Hocam Mustafa İslamoğlu diyor ki doksan dokuz Allah'ın ismini ezberle gir cennete. İşte kocaya itaat et gir cennete. Kabirde ölmüş ana babasına e, Yasin okusa günahlar silinir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında gören cehenneme girmez. E, kıl namazı o günün her altını sıfırla. Kıl cumayı o haftanın her altını sıfırla. Böyle bir dinde ahlaklı olmak mümkün mü? Diye bir açıklama yaptı.
Kur'an okuyan ama anlamayan tipler bunlar. Şimdi anlattığı her şeyde bir ilahi sır ve hikmet var. Kur'an'da yazıyor bakın. Kur'an ne diyor? Estağfirullah, bismillah. Namaz kötülüklerden, fuhşiyattan insan nehyeder. Namazını kıl, cennete gir. Manası ne demek? Sen namazı kılınca zaten namaz seni düzeltecek Allah'ın izniyle. Efendimizin öğrettiği minvalde kılmaya gayret getirsen namaz seni düzeltecek. Allah'ın izniyle kurtulacaksın. Allah'ın isimlerini zikredersen, o isimler senin ezberinde olursa bu tecelliler sana değer. O tecellilerle ruhun düzelir, yücelir. Men kâle la ilahe illallah, kim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse cennete girer. Hadis-i şerifleri var. Bunların ha bir de ne saydın orada? Kocasına itaat eden. Ulan kocana itaat etmek kolay bir şey mi? <laughs> Bak bak bak. Koca itaat etmek kolay bir şey mi? Kadınlara bir sor bakayım. Allah Allah. Kadının cihadıdır dedi Resul-i Ekrem. Kocaya itaat etmek o kadar kıymetli yani. Şimdi neticede bunlar Kur'an'ı okuyorlar ama anlamıyorlar. Bu tip müjdeleri saçma buluyorlar. Ama Kur'an-ı Kerim'de de aynı müjdeler var. Daha ulu müjdeler var hatta. Bak Allah-u Teala ne buyuruyor? Hadid suresi on dokuzuncu ayet. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ لَهُمْ اَجْرُهُمْ وَنُورُهُمْ. Bak Allah-u Teala ne diyor? Allah'a iman edenler, başka hiçbir özellik yok. Sadece iman. Allah'a iman edenler, onlar sıddıklarla beraberler, şehitlerle beraberler. Sıddıklar peygamberlikten sonraki en üstün makam. Sıddıklık. Şehitler, şühedanın makamı zaten herkes tarafından malum. Lehum ecruhum ve nuruhum. Onlara mükafatlar var, nur var. Ayet bu ya. Okumuyor bunu. İşine gelmeyen hepsini atlıyorlar. Bunlar Yahudi alimleri gibi. <laughs> Yahudi alimleri hani okuyormuş ya, Tevrat'ı okuyor adam. Bakıyor orada peygamberimizi anlatıyor. Özel. Yırtıyor, atıyor. Yırt, ulan dedi bu Tevrat kalmayacak bu şekilde. <laughs> Hepsini yırtıp atacağım dedi. Sonra geldi iman etti o. O yine iman ehliydi. Bunlar öyle işine gelmeyen ayetleri atlıyorlar. Ama bak ayet açık ve net söylüyor. Diyor ki sadece iman edenler. Bak bundan başka bir sürü ayet var. Allahu Teala diyor ki وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا أَلَتْنَا مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. İman edip üst makamlara çıkmış insanlar, onların zürriyetlerinden, onların akrabalarından, sevdiklerinden sadece iman şartı var. Allah'a iman şartı var. İman etsinler sadece. Amel bak anlatmıyor Allah hiç amel anlatmıyor. Namaz kılmış, şöyle yapmış yok.
Sadece iman. Onları alacaklar, kendi makamlarını çıkartacaklar. Ayet bu be. Kör mü senin gözün? Yani bu müjdeleri Allah veriyor zaten Subhanahu ve Teala. Fakat burada anlaşılması gereken bir ince nokta var. Bütün müjdelerdeki ince nokta da burası zaten. Hepimizin korktuğu, titrediği nokta da burası zaten. Nedir o? Yahu son nefeste imanı acaba muhafaza edebileceğiz mi? Bu. Resul-i Ekrem diyor ki la ilahe illallah diyen cennete girecek. Evet. Amanna o saddakna. Ama son nefeste bunu diyebileceğiz mi? Mevzu burası. E onu diyebilmen için imanı güçlendirmen lazım. Allah'ın Celle Celal isimlerini ezberleyen cennete girer. Ama son nefeste onlar ezberinde olabilecek mi? Bak bakayım şimdi ne diyor büyüklerin çok güzel bir sözü var. Hafız olan çok ama hafız ölen çok çok az. E şimdi hafız olana müjdeler vermiş ama hafız olarak ölebilecek mi? Anlıyor musunuz? Yani her şey son nefese bakıyor. Bütün müjdeler son nefese bakıyor. E son nefeste bunları muhafaza edebilmek için gayretle de çalışmak lazım. E sen beş vakit namaz kılarsan aradaki günahları siler. Ayet bu ya. İnnel hasenat yuzhibnes seyyiat. Ayet bu arkadaş. Hasenat beş vakit namaz. Yuzhibnes seyyiat arada işlenen günahları siler. Küçük günahlar dedi ehl-i sünnet uleması. Büyük günahları tevbe edeceksin. Efendimiz de onu o günahlardan da bizi kurtarmak için dedi ki namazın hemen peşinden Estağfirullahal azim ve atubu ileyh zikrini çekin. Bu zikri çekenin büyük günahları da silinir. Yani bizi kurtarmak için bütün çabasını sarf etmiş peygamberimiz var. Esası anlatmış ve önemli olan son nefestir diye söylemiş. Bunun için çalışın. Kendi kızına bana bile güvenme demiş. Yani amel et, ibadet et. İmanın olduktan sonra ben sana yardımcı olabilirim. İmanla buradan gitmeden ben sana bir şey yapamam diyor Resul-i Ekrem. Neticede herkesin korkusu son nefesteki imanı muhafaza etmek. Bu müjdelerin hepsi de o noktaya bağlanıyor. Ve onun saydığı hadis-i şerifleri uydurma demek için bunları sayıyor da atıyor ya kenarıya. Onlardan çok daha büyükleri biraz önce okuduğum ayetlerde var. Ayet bunlar. Ama işte sırtına şeytanı oturtturup Kur'an'ı okursan hiçbir nasip alamıyorsun böyle. Açık ve net. Onun için ne diyoruz? Bir mürşide intisap etmek lazımdır. Bir mürşide intisap et ki senin o önüne şeytanın koyduğu dev aynası var. Mustafa İslamoğlu'nun şimdi karşısında dev aynası var. Böyle bakıyor ona. Ben Kur'an okuyan ve anlatan müthiş bir adamım. O aynada öyle görüyor. Kim koydu aynayı? Şeytan koydu. Onu Evliyaullah burada hakikat aynasını koyuyor. O tarafa hiç bakmıyor. Neden? Orada bir zibidi çünkü. Minnacık bir şey orada. Rezil orada çünkü.
Oraya bakmıyor. Onun için orayı düşman ediniyor kendine yani. Bu tip insanlar hep böyle. O haseple kardeşim Kur'an'ı okurlar ama anlamazlar. Allah bunu Celle Celaluhu ayetlerinde de anlattı yani. وَيَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. Zannederler ki hidayettedirler. Değiller. Dalalettedirler yani. Kur'an okumakla da olmuyor. Böyle etrafa çıkıp sohbet eden olmakla da olmuyor. Allah bizi muhafaza eylesin. Nefsimize uymaktan, şeytana oyuncak olmaktan, okuyup anlayanlardan eylesin bizi Mevlamız. Subhanahu ve Teala. Onun için söylediği hadis-i şeriflerin hepsi bizzat doğrudur. Efendimizin müjdeleridir. Ama onlardan çok büyük daha müjdeler Kur'an-ı Kerim'de de var. Ama neticede bütün müjdelerin ana noktası burasıdır. Son nefeste iman. O imanı sen muhafaza edemedin. Gittin ya. Sana artık kimse bir şey yapamaz. Kimse. Bitti işin yani. Allah muhafaza buyursun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ancak cehennemdeki azabını hafifletmek için bir yardım edebiliyor sana. Seni cehennemden sokup çıkartıp cennete sokacak artık hiçbir şey yok. Bitti. Allah muhafaza buyursun. İşin esası aslı burası. Onun için buna odaklanmak lazım. O müjdelerin hepsi bize biraz daha gayret vermesi için. Biraz daha aşk-ı şevk ile çalışmamız için yani. Yoksa hakikaten e, insanın gözünün önünde hep burası olacak. Son nefeste imanla gideceğim mi gitmeyeceğim mi? Hep bunu düşünen adam devamlı zikirde, devamlı fikirde, devamlı ibadette olur.